Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, fiyat cephesinden Ocak fiyatlarını açıkladı arkadaşlar ve en uygun otomobil, en ucuz otomobillerden biri olan Egea ailesinin ÖTV muaf fiyatları merak edildi. Dilerseniz hangi muaf fiyatları var ve kendi listesinde olan bunlara hep beraber bakalım ki gerçekten en uygun ÖTV muafiyetle alınabilecek arabalar bunlar arkadaşlar. İnşallah bayilerde bulunabilirliği daha fazla olur. Çünkü talep fazla ama şu bir gerçek, artık hibrit modeli, 1.6 modeli, 1.3 modeli tüm modeller girdiği için arkadaşlar fiyatı biraz daha pahalı olan Egea'ların bulunabilirliği biraz daha fazla olacaktır. Tabii talep de onlara fazla olabilir ama uygun olana tabii ki daha fazla da oluyor. Yani aslında yüksek olanlara yine de arkadaşlar bulunabilirliği biraz daha fazla olacaktır. Çünkü hepsinin rakamları birbirine çok yakın gerçekten. Evet, en uygun modelle başlamadan önce lütfen haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı sağ alt köşeden unutmayalım arkadaşlar. Bakın tüm modellerin ÖTV muaf fiyatlarını sizinle paylaşıyoruz. Dilerseniz başlayalım. Sedan modeline geçelim arkadaşlar. Easy pakette 1.4 motor 248.500 artı 2000 tescil bedeliyle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada 2000 liralık tescil bedeli görüyorsunuz. Bunu şu anki mevcut fiyata ekleyeceksiniz. Yani 248.500 olan araba arkadaşlar 250.500. Bunu hatırlatalım. 1.3 Multijet 310.400 arkadaşlar. 1.6 Multijet otomatik 354.300 artı 2000 tescil rakamı var. Aynı aracın hibrit arkadaşlar 130 beygir 392.000 artı 2000'den sahip olabiliyorsunuz. Urban paketi var arkadaşlar. Başlangıç 269.200 artı 2000. Urban 1.3 Multijet arkadaşlar 331.500 artı 2000. Artı 2000'leri ben söylemeyeyim arkadaşlar dilerseniz siz zaten listeden görüyorsunuz. 1.6 Multijet 350.900. Urban 1.3 1.6 Multijet DCT 375.400. Urban 1.5 hibrit gördüğünüz gibi 407.600. Lounge pakete baktığımız zaman full paketin başlangıcı 290.400'den arkadaşlar. 1.3 Multijet'i 352.600 artı 2000'leri unutmayın. 1.6 Multijet DCT 396.500 ve hibrit olan en pahalı sedan 428.200 artı 2000 yani 430.700 en pahalı Egea sedan ÖTV muafiyetli arkadaşlar. Hatchback'e geçiyoruz. Egea Cross'a geliyoruz. Cross'a baktığımız zaman 3 paket var. Street'in en ucuz olan modeli 1.4 271.700 artı 2000. 1.3 Multijet'i 328.000 arkadaşlar. 1.6 Multijet'i 369.800 ve en full 1.5 hibriti Street'in 410.400 artı 2000. Urbanlara baktığımız zaman 1.4 95 287.300, 1.3 Multijet 343.700, 1.6 Multijet DCT 385.400 ve hibrit olan 1.5 130 423.200 arkadaşlar. Burada DCT olan ve AT olan otomatik, bunu hatırlatalım. Lounge paketi full'una baktığımız zaman en bas 308.600'den başlıyor arkadaşlar. 1.6 Multijet'i 406.500 ve hibrit olan da 447.000 444.700 TL olarak karşımıza çıkıyor. Ve bu ayki listede Egea Cross Wagon var. Station Wagon Cross Urban paket 1.6 Multijet DCT otomatik 393.700 arkadaşlar artı 2000. Urban paketi arkadaşlar hibrit 130 beygir 1.5 431.500 artı 2000. 1.0 100 beygirlik olan 343.700 artı 2000, Lounge 1.6 DCT 414.800 artı 2000 ve Enflo Lounge 1.5 hibrit 130 beygir 452.600 TL ile gördüğünüz gibi ÖTV muaf fiyatları fiyat cephesine böyle. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.